Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel'in reklam çekiminden yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere bir mücevher markasının reklam yüzü ve İtalya'da yepyeni çekim anlaşılması yaptılar arkadaşlar. İşte bu çekimden olan yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Hande Erçel'in yeni çekiminden yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.